Hey çocuklar, unutmadan size bir sadıç hediyesi aldım. Sağ ol dostum.
Hiç gerek yoktu.
Fantastik Dörtlü bin dokuz yüz altmış beşten senelik üçüncü sayı. Bay Fantastik ile Görünmez Kızın evlendiği bölüm. Oo, çok iyi.
Oo.
Oh, olamaz. Ben de bundan korkuyordum. Ne var? Ne kadar düşünceli bir hediye olsa da bu durumdaki bir çizgi roman en az yüz dolar değerindedir. Evet, ne olmuş? Benim Bernat ile sana aldığım sos kalıbı seksen sekiz dolar. Yani sana borçlu olduğumu düşünüyorum ama böyle bir şey olamaz. Çünkü günün birinde taşınmak için yardım veya birini öldürmemi isteyebilirsin. Ne saçmalıyorsun? Öldürmek de ne? Tek çaresi olursa ne olacak? Risk edemem. Buyur on iki doların. Şimdi eşitlendik. Dur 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 dur. Bir de kart almıştım. iki dolar ver bakalım. Bu arada bilginiz olsun. Hediye vermekten bu yüzden nefret ediyorum.